Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü. Ultim.
Bir düşman kaldı.
Bip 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 yeter be.
Toplayın kendinizi. Dağılmak yok.
Teçhizat lazım. Buyursunlar.
Uç bakalım.
Odaklanıyorum. Mermileri durduruyorum.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Silah var.
Çekil şuradan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ben hazırım.
Bana alabilecek var mı acaba?
Dikkatimi dağıtmayın.
Ne görecekler ki?
Başka var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Silindi. Gölgelerim sizi saklayacak.
Bana alabilecek var mı acaba? Bana alabilecek var mı acaba?
Hayır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadlerini aşıyor.
Şaşkın uçuyor.
Siper oluştu. Hedefi zayıflatıyorum.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Sessizlik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Silah.
Oğluna bak ya. Chat'i okuyorum bu arada. Chat'i okuyorum. Mikrofonum kapalı kalmış.
Her savaş bir derstir.
Mikrofonum kapalı kalmış, üzgünüm. Mikrofon kapalı kalmış. Daha yeni fark ettim mikrofonun kapalı olduğunu. Gelme, hayır, ben bununla oynayacağım ya. Kronomi izle, sen oynayamıyorsun.
Teker teker
Açacağım mı? Açacağım şu nişangah'ta bu ne? Şu nişangı var ya, şu noktayı.
Dolduruyorum.
Aa, of, ne yaptın ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Aha, oldu. Yaptım bir şeyler ama ne yaptım bilmiyorum. Tam mı oldu? Şöyle şu noktaya geçtim bu sefer.
Gözlerini
Göster gücünü ufaklık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zorba hedefte.
Çok garip bir kill aldım ya.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Tam ateşe yaklaşmayız zaten de ya. Şu, şu maç çok kötü geçti. Chat'te kimler var şu an? Chat'te izleyen kim var? Kapetçi Yiğit vardı, o gitti sanırsam. Arda da vardı, o da gitti. Bilmiyorum. Öyleydi. En son gitti diye gözüküyorlardı. Şeyde, chat'te.
Şaşkın hazır.
Chat ayarlarına baktığımda kimler var görebiliyorum da.
Şurada biri var. Görüşürüz. Bunu aldım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Tek tabanca.
Ya chatte kimler var yazabilir mi? Aklımda o kaldı.
Onlar birer pil.
Kimler var?
Ve benim
Yazabilirler mi? Berk ben varım yazabilirler mi? Vur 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 vur. Vuramadım bir türlü. Vur vur. Kafa hizaları tamam, kafa hizaları da onlar. E git ya, ben seninle istemiyorum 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 istemiyorum. Git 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 git.
Gözlere dikkat.
Sıra sende.
Dikkatimi tam. Şimdi baş başa.
Ya ben ne alaka ya? Ya ben ne alaka?
Hoppa. Bir düşman kaldı. Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde. Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
En son bir kere kazandık. Onda da o şerifle ilk defa on, onda da o şerifle şöyle güzel bir vuruş yapmıştım. Şunun rengini bile değiştireceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Zaman doldu. Gidelim.
Aa böyle çok güzel oldu. Ve bayağı iyi oldu yalnız.
Uç bakalım. Bu kadar çok iyidir. Zorba hazır.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Sakin ol aşkım.
Ya chatte kimler var ya? Benim sesim geliyor mu?
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın.
Lütfen chat'tekiler yazabilir mi böyle? Chat'tekiler böyle yazsın lütfen. Chat'te ben varım yazın.
Şaşkın uçuyor.
Kalmadı. Göster gücünü ufaklık.
Aa şükür ya.
Dolduruyorum.
Şükür birisinden ses geldi.
Ortada birden fazla düşman. Dolduruyorum.
Ya tamam aldım aldım.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Spike ortada.
İşte bu be.
Taraf değiştiriliyor.
Eşya al, paraları ez,
Ratatata. Sonra da serbestiz. Değil mi?
Hayır.
Yok.
Evet.
Sıra sende.
Spike ortada düştü.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çeneni.
İnternetim.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır. Gerisi hep
Aa! Yayını kapatıyorum. Aa! Yayını kapatıyorum. Kafa üstü düştüm.